Buruma topla buluştu. Tekrar Burak'a doğru, hemen arkasında Sneijder. Burak vuruyor. Gol! Burak Yılmaz Galatasaray'ı Bursa deplasmanında bir sıfır öne geçiriyor.
Burak, son dönemde basında çıkan bazı spekülasyonlar var. Takımımızı belki biraz yıpratma girişimleri de bunun içerisinde söz konusu ama istediğimiz zaman bunlara cevap verme özgürlüğüne de açıkçası fazlasıyla sahibiz. Bu yüzden seni de yanımıza aldık ve e, önemli açıklamalarda bulunacaksın. Bu çıkan spekülasyonlarla ilgili ilk olarak Anderlecht maçına uzanmak istiyorum. Bir pozisyon oldu. Sağ çaprazda topla buluştun. Kaleye vurabilirdin ama Umut'a e, pas atmayı tercih ettin. Bu noktada e, sana bazı eleştiriler oldu. Acaba Burak şut çekmekten mi korkuyor, üstündeki baskıdan dolayı mı böyle bir karar aldı şeklinde.
Hı hı.
İlk olarak bununla başlayalım. Bu konu hakkında neler söyleyeceksin?
Aslında bu pozisyonla alakalı değil. Ee, öyle zannediyorum televizyonlarda ve gazetelerde benim ağzımdan bir şey yazıldığı için insanlar bunu eleştirmeye başlamış. Ee, ben e, şu kaleye vurmaktan korktum. Ee, işte gol olmazsa taraftarımızın tepkisi olur diye bir söz söylemişim. Güya. Ee, ben kesinlikle böyle bir söz söylemedim. Asla da böyle bir söz söylemem. Asla böyle bir söz ruh haline de kapılmam. Ee, hiçbir zaman hiçbir şeyden korkmam. Nerede pas verilmesi gerektiğini, nerede kaleye vurulmasını ge- gerektiğini çok iyi bilen bir insanım. E, zaten ben on dokuz yaşımdan beri e, baskıyla oynuyorum. on dokuz yaşından beri büyük takımda oynuyorum. Ve bu baskıyı senelerdir de kaldırabildiğimi düşünüyorum. Gerek eleştirileri, gerek baskıyı. O yüzden kesinlikle böyle bir söz söylemedim. Hatta e, eski oyuncumuz Arif Erdem de buna e, inanmış. Bunun hakkında yorumlar, açıklamalar yapmış ağır bir şekilde. E, aslında kendisi de benim geçtiğim yollardan geçmiş. E, benim e, koştuğum başarılara, hedeflere ulaşmak için ter dökmüş. Aynı mevki, aynı formayı terlettiğim bir insan. E, böyle hayal ürünü e, sözlerin üstüne keşke bu yorumu yapmasaydı ya da yap-, yapılmasaydı böyle yorumlar. E, dediğim gibi ben asla hiçbir zaman korkmadım. Asla bacaklarım titremedi. Asla baskı altında sorumluluktan kaçmadım bugüne kadar. E, bundan sonra da kaçmam. Öyle bir söz kesinlikle söz konusu değildir. Bunun nereden çıktığını da bilmiyorum. Ama dediğim gibi asla böyle bir şey söylenmedi. Asla böyle bir baskı, e, bir güvensizlik, e, ortamımı kendi açımdan asla hissetmiyorum.
Burak, yabancı yerli ayrımına dair basında yine yazılan, çizilen şeyler var ama biz bir aileyiz ve hedefe hep birlikte koşuyoruz. Bununla ilgili olarak neler söylemek istersin?
Yani yaban, sürekli bize e, yabancı yerli ilişkisi, yabancılarla yerliler arasındaki problem. İşte e, sürekli bir e, aramızda sıkıntı olduğu konuşuluyor. Sürekli bize ora-, o taraftan e, vurmaya çalışılıyor. Gerçekten bu da bizi çok üzüyor, e, Türk oyuncular olarak. Çünkü biz Türk insanının ne kadar duygusal, ne kadar misafirperver, ne kadar Kendisine değil de karşısındakine e, yardım etme e, isteğini hepimiz çok daha iyi biliriz. Burada sürekli şimdi ben Türk oyuncuların yaptığı şeyleri, e, işte onlar yabancı arkadaşlarımıza yaptığı yardımı, e, yanındaki ona e, işte başka bir ülkeye gelmiş, başka bir coğrafi bölgeye gelmiş, tek başına sadece aileleriyle, aileleriyle birlikte başka bir ülkede, başka bir dünyada olduğu yerde bizlerin onlarla alakalı e, olumsuz herhangi bir şey olma ihtimali yok ki ne kadar iyi arkadaş olduğumuzu da sizler çok iyi biliyorsunuz. Aslında bunu e, Türk oyunculara değil de yabancı oyunculara sorulsa daha iyi cevaplayacaklarını düşünüyorum. E, buna bir örnek olarak da e, şimdi aklıma geldi. Gökhan abiyle e, Melo geçen sene her ufak idmanda olabilen tartışmalardan birini yaşadıktan sonra bu geçen sene de çok abartılmıştı. E, hatta Melo e, penaltıyı kaçırdıktan sonra, ceza aldıktan sonra Gökhan abi ona destek olmuştu. Melo penaltıyı kaçırdıktan sonra bana gerilip sarılıp ağlamıştı. İşte Selçuk'a sarılıp ağlamıştı. Yani bunlar e, hani bir örnek. E, bizler e, buradan da taraftarlarıma e, sesleniyorum, taraftarlarımıza. E, benim bütün samimiyetime, bütün e, iyi niyetime inansınlar ve bu konuyu gerçekten burada da e, kapansın. Çok rica ediyorum. Çünkü böyle şeyler ayıp şeyler. E, yabancı, yerli hepimiz aynı forma altında aynı başarı için e, koşuyoruz ve inşallah bir gün bu soruyu bir de yabancı arkadaşlarımıza sorarsanız onlar zaten cevabını verdiği takdirde bu konu kapanacaktır diye düşünüyorum.
Burak, offside mevzusuyla ilgili de yazılıp çizilen çok şey var. Forvet oyuncususun ve offside'a da düşme durumun elbette ki olabilir.
Evet.
Bir forvet oyuncusu offside'a neden düşer? Bunun teknik açıklamasını dinlemek istiyorum senden.
For, yani offside olayı çok eleştiriliyor ama eleştirilmesi de normal. Ee, bir maçta çok offside'e girersen tabii ki de eleştiri alıyorsun. Ben de bu eleştirileri kabul ediyorum ama e, ben sürekli gol arayan bir oyuncuyum. Sürekli saha içinde e, gole koşan, arayan, bir değil bir daha, bir daha, bir daha arayan bir oyuncuyum. O yüzden de işte sürekli aklım, fikrim, mantığım gole odaklandığı için genelde benim hatamdan doğrudur. Ama arkadaşlarımın da belki e, bana biraz daha e, bekleyerek yavaş oynamasından da kaynaklanıyor olabilir. Ama genelde e, kesinlikle hatayı ben kendi üstüme alıyorum. Ama buradan da e, golü ne kadar kokladığımı, ne kadar istediğimi, vazgeçmeden ne kadar e, korkmadan, e, baskı altına <laughs> girmeden tekrar tekrar e, golü kovaladığımı gösteren bir şeydir. Ama bu offside konusunda hatalı olabilirim. Buna biraz daha dikkat etmem gerekiyor. Dediğim gibi biraz benim hatam, çoğunluğu benim hatam, biraz arkadaşlarımın e, zamanlaması. Ama dediğim bu çözülecek bir şey, bu ufak bir şey. E, bunun için de çalışıyorum zaten idmanlarda. E, bunu da e, en kısa sürede en kısa, en aza indirmeye çalışacağım.
Yine çok konuşulan şeylerden bir tanesi senin önceliklerinden birinin ceza sahası içinde penaltı alma çaban olduğu. Elbette ki bunun gerçek olmadığını biz biliyoruz ama rakip tribünler de bu tip şeylerden fazlasıyla etkileniyor ve senin üstüne geliyorlar. Bu penaltı konusuyla ilgili neler söyleyeceksin?
Geçen de bu konu oldu. İşte anlamsız penaltıları izlediğimiz zaman e, ligimizde. Geçen de bu konu oldu. E, kulübümüzde bir istatistik çıkarılmış. altmış beş maçta iki tane penaltı çalınmış bana. Yani altmış beş maçta iki tane penaltı çalınıyor. En son penaltının ne zaman çalındığı da belli değil. Öyle zannediyorum kupa maçı. Tam da emin değilim. Ee, geçen sene bana verilmeyen yüzde yüz dört tane penaltı var. dört tane kırmızı kart var. Buna da eminim. Herkes yorumcular tarafından, e, gazeteler tarafından yüzde yüz penaltı denildi. E, ama biz hiç bunlara çıkıp konuşmadık. Hiç e, yani yaygara yapmadık. Başkaları gibi ortalığı alevlendirmedik. Yani biz sadece işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama bu penaltı olayına kesinlikle katılmıyorum. İstatistikler ortada. Kendimi atma olayına zaten artık katılmıyorum da. altmış beş maçta iki tane penaltı çalınan bir oyuncunun herhalde önceliği bu değildir. Eğer önceliğim bu olsaydı emin olun bu rakam çok çok daha fazla olurdu.
Sözleşme yenilenmesiyle ilgili de insanlar bunun üstünden de sana vurmaya, kulübe vurmaya açıkçası çalışıyorlar.
Hı hı.
Bununla ilgili neler söylemek istersin? Biz senin kendini buraya ait hissettiğini, uzun yıllar burada olmak istediğini biliyoruz.
Ben e, Galatasaray'a gelirken e, çok büyük e, hedefler uğruna geldim. Yani buraya geleyim de üç beş sene para kazanayım, üç beş sene futbol oynayayım da e, ondan sonra hayatıma diğer başka yerlerde devam edeyim diye futbol hayatıma gelmedim. E, Galatasaray'a gelmem futbol hayatım bittikten sonra da bu camianın, bu yapının iç-, içerisinde olabilmekti. E, bu sözleşmemde bu projelerin e, başla, başlangıcı gibi bir şey oldu. E, tabii ki de ben eğer saha içinde bu performansı veremezsem bu hedeflerden uzak kalacağımı biliyorum. Her şeyin de farkındayım. E, ama dediğim gibi bunlar, e, ben her şeyin farkında olduğum gibi inşallah, e, performansımı yükseltip, e, gerekli, e, cevabı da veririm. Ama, e, sözleşme olayı ya da işte, e, beş senelik sözleşme, şu kadar para, şunlar bunlar böyle şeyleri konuşmak, e, çok, e, ayıp şeylerdir. E, ben zaten her şekilde ben hakkımı, hakkını verdiğimi, e, bundan sonra da vereceğimi düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunlar kesinlikle çok, e, ayıp şeyler. Böyle şeylerin konuşulması hiç hoş bulmuyorum yani.
Üstüne çok fazla gidildiğini düşünüyor musun?
Eskiden, e, Çok fazla konuşulurdu futbolla alakalı. Çok fazla eleştiri olurdu. İşte bir maçta üç gol atsam da çok eleştirildiğim zamanlar olurdu. E, ama bunlara fazla takılmazdım. E, kişiliğime, karakterime, aileme girilmediği sürece herkese saygım sonsuz futbol yönünden beni eleştirmesi. Ama şu anda daha ikinci haftayı oynadık ve e, sahaya adımımızı attığımız zaman bir eleştiri haline geldi. Bu bir alışalı, alışkanlık haline dönüşmeye başladı. O yüzden bu hoş değil. Yoksa ben e, futbol yönünden e, eleştiriye her zaman saygı duymuşumdur. Her zaman da duydum biliyorsunuz. Hiç kimseye de bir cevap vermemişimdir. Beni beğenmeyenler olabilir, futbolumu beğenmeyen olabilir, oyunculuğumu beğenmeyen olabilir. Bunların hepsine saygı duyarım. Kişiliğime, karakterime, aileme girilmediği sürece. Ama daha eleştiri yapmak için ben ortada en ufak bir neden görmüyorum. Üçüncü hafta e, ilk defa seyircili maça çıktık ve şimdi şu an ikinci maçımıza çıkacağız. O yüzden ben e, hiçbir sıkıntı görmüyorum. Sadece e, yapılan eleştirilerin belki de bize biraz e, zarar verme açısından olduğunu düşünüyorum. E, dediğim gibi ben her eleştiriye açığım. E, her şeyi de kaldırabilen bir oyuncuyum yani.
Burak, şampiyonluk yolunda Galatasaray taraftarının vereceği destek de çok önemli. Son olarak taraftarımıza bir mesajın var mı? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi e, ülkedeki futbol düzenini hepimiz biliyoruz. E, verilen verilmeyen cezalar, yalan haberleri hepimiz görüyoruz. E, böyle bir ortamda e, biz futbolcuların ve taraftarımızın birbirimize sarılmaktan, birbirimize destek olmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Hele böyle bir dördüncü sezon gibi, böyle bir önemli bir sezonda bizler tabii ki de kötü başladığımızı biliyoruz. Aslında iyi başlayıp kötü gittiğimizi biliyoruz ama e, bunu tekrardan çevirebiliriz. Tabii ki de gözle görülür bir e, olay yaşandı Anderlecht maçında. E, ama ben olayım, Selçuk olsun, Veysel olsun, Cemal, Cemali olsun. Yani burada isim önemli değil. Yani ben e, herhangi bir arkadaşımı o durumda gördüğüm zaman bir maçta beş gol atmış olsam da inanın mutlu olamam. Zaten mutlu olamadığım dönemlerde olmuştur e, geçen senelerde. Tekrar söylüyorum, yeni bir düzen, yeni bir hoca, yeni bir taktik, yeni bir anlayışa adapte olmaya çalışıyoruz. Bunun da ben e, çok az bir sürede geçeceğini düşünüyorum. Taraftarımıza söyleyeceğim, bizim onlardan başka <laughs> hiç kimsemiz yok yani. E, tabii ki de onları mutsuz ediyor olabiliriz. Ama biz bir aileyiz. Her zaman bundan övünüyoruz. Her zaman Galatasaray taraftarının oyuncusuyla, camiasıyla her zaman bir bütün olduğunu söylüyoruz. Yaşanmış şeyler her zaman yaşanmıştır. Ee, ama tepki de olabilir, destek de olabilir. Bunlar çok doğal şeyler. Bunları ilk defa yaşamıyoruz. O yüzden bir küskünlük, bir kırgınlık asla böyle bir şey söz konusu değildir. Ben zaten e, Cuma günkü Sivasspor maçıyla e, taraftar ve oyuncunun tekrardan bir bütün olup tekrardan eskiye döneceğini düşünüyorum. Buradan bütün taraftarlarımıza sesleniyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. E, onların tekrardan Sivasspor maçıyla bizleri tekrar e, bağrına basacağını, e, tekrar hep beraber büyük hedeflere koşacağımız e, bilincindeyim.
Ee, tekrar tekrar böyle bir düzende e, tek dayanağımız birbirimiz. İnşallah hep beraber birbirimize sarılalım. Ee, destek de olsa, ıslık da olsa her şekilde ben bu sezon Allah izin verirse dördüncü yıldızı e, takacağımızı düşünüyorum. İnşallah hep beraber bu yolda yan yana yürüyelim yani.
Aydın savunma arkasına. Gol pozisyonu. Karşı karşıya bir çalım. Burak, Burak, Burak. Affetmiyor, golü atıyor. En iyi yaptığı işlerden biri bu.